Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Money Team Gold Trading projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Projenin genel amacı altın ticareti, kar elde etmek amacıyla altın fiyatı üzerinden bir trade etme şeklinde ilerliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere zaten burada bunları bizlere detaylı olarak açıklıyorlar. Şu anda projenin içerisinde toplam bulunan miktarı da görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. 50.000 dolardan fazla para bulunuyor şu anda sözleşme bakiyelerinde. Yine burada çekiliş miktarlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Ve yine burada altın fiyatının an ve an görüntüsünü görüntüleyebiliyorsunuz. Projenin altının gücünden yararlandığını bizlere belirtiyorlar. Yine altın fiyatına göre şekillenecek bir kazanç sistemleri bulunuyor. Ek olarak ise yatırılan miktarımızın günlük %2 oranında bir kazanç elde ediyoruz arkadaşlar. Yani günlük %2'lik bir pasif kazancımız bulunuyor ve altının fiyatına göre de bu kazancımız değişkenlik gösteriyor. Gördüğünüz gibi yine projenin uzun vadeli bir proje olduğunu bizlere belirtmişler. Bu kısımda depozito ve aktif istatistikler kısmı bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi depozito kısmında BNB ya da USDT olarak bu yatırımı gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine minimum 100 dolarlık bir yatırım gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunu da belirtelim sizlere. Aktif istatistiklere baktığımızda ise burada işte toplam çekim miktarları vesaire bulunuyor. Minimum çekim miktarı ise 50 dolar arkadaşlar. Yani 50 dolar olmadan içeriden para çekim işlemi gerçekleştiremiyoruz. Telegramlarına baktığımızda aktif bir telegramları bulunuyor ve 1400'e yakın üyeleri var. Proje her geçen gün gelişmekte olan bir proje. Yani içeride de güzel bir miktar bulunduğunu sizlere belirtelim arkadaşlar. Tabi projenin ne kadar uzun gideceğini kimse bilemez. O yüzden ileriki aşamaları da takipte kalacağız. Zaten içerideki para miktarını kontrat adreslerinden de görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte burada depozit edilen miktarlar detaylı olarak zaten görünüyor ve gerçekten neredeyse her saat başı bir depozit gerçekleşmiş proje içerisine. Bu kısımda gördüğünüz gibi projenin KYC onaylarından da bizlere geçtiğini belirtiyorlar arkadaşlar. Bu kısım aslında bizim için önemli. Tabi her KYC onayından geçen proje uzun gidiyor mu? Hayır. O yüzden bunlara da dikkat etmek gerek. Yine proje içerisine geldiğimizde dediğim gibi proje içerisinde şu an 50.000 dolardan fazla bir miktar bulunuyor. Yani insanlar rağbet gösteriyor projeye. Fakat projeye yatırımın minimum 100 dolar olduğunu sizlere belirtelim arkadaşlar. Yine ek olarak buradan çekim işlemlerini yaparken de 50 dolara ulaştığında bir çekim işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Projenin günlük %2'lik bir kazancı bulunuyor. Bu %2'lik kazancı ek olarak altın fiyatına bağlı olarak geliriniz artabiliyor arkadaşlar. Yani bir nevi altın trade'i yapmış oluyorsunuz. Fakat tabii Düştüğünde de tam tersi bir durum ortaya çıkabiliyor. Bu kısımda soru cevapları görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte bu altın ticaretini USD ve XAU sözleşmesindeki USD ile eşleştirmişler. Yine altının dolar değeriyle aslında bu pariteyi kullanıyorlar. Yine minimum para çekme tutarlarından vesaire bizlere bahsetmişler. 50 dolar olunca çekildiğini zaten sizlere belirtmiştik. Yani normal şartlarda aslında %2'lik kazançla 50 günlük bir ROI'niz var arkadaşlar. Fakat altının durumuna göre bu ROI'niz kısalabiliyor. Bunu net bir şekilde sizlere belirtelim. Yani benim projeyle alakalı sizlere anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Güzel bir proje olarak görünüyor. Minimum 100 dolarlık bir yatırım olması bizim için kötü. Çünkü 100 dolar gerçekten Türkiye'de güzel bir para. Tabii kazancı da ona göre iyi olduğu için aslında yani risk alınabilir mi derseniz hani herkesin kendi planlamasına bağlı arkadaşlar. Tabii yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.